Sevgili Sakarya Uygulamalı Üniversitesi öğrencilerimiz
Sesim geliyor değil mi?
ve ve Sakarya Uygulamalı Üniversitesi akademisyenlerimiz ve takipçilerimiz, bu bahar dönemindeki ilk ders etkinliğimize hoş geldiniz. Bugün etkinliğimiz kapsamında Karabük Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Fatih Kırışık Hocam bizlerle. Karabük Üniversitesi'nden tanıdığımız hocamız özellikle Sosyalfest çalışmalarıyla kendi adından ve Karabük Üniversitesi'nden kayda değer derecede bahsediyor ve toplumumuz, ülkemiz, özellikle gençlerimiz, üniversite gençlerimiz bu Sosyalfest'ten istifade etmeye devam ediyorlar. Teknofest'le beraber Sosyalfest'in de aktif bir şekilde öğrencilerin ilgi alanında, iş, iş dünyasında ve akademi dünyasında yer alması özellikle üniversite camiası için ve öğrencilerimiz için büyük bir keyif ve gurur. Değerli hocam, Fatih Hocam, hoş geldiniz. Bugün vakit ayırdınız, çok teşekkür ediyoruz. Bugün biz özellikle sizlerden lisansüstü öğrencilerimize yönelik bu etkinliklere, özellikle Sosyalfest, Teknofest ve benzeri diğer etkinliklere katılarak kendilerini nasıl geliştirebilecekleri ve iş dünyasına, akademiye bunun nasıl katkılarının olacağını ve sizin tecrübelerinizden yine öğrencilerimize aktarabileceğiniz her türlü bilgiyi, tecrübeyi rica ediyoruz.
Lisansüstü öğrencilerimizden kazanmalarını istediğimiz bazı değerler var. Yani lisansüstü öğrencilerimiz acaba neler kazanmalı, nelere sahip olmalı? Öncelikli olarak başkasını tekrar etmek, başkasının e, söyledikleri şeyleri devam ettirmek e, bizim açımızdan çok başarılı bir yaklaşım değil. Yeni şeyler söylememiz lazım. Değil mi? Hazreti Mevlana'nın tabiriyle düne ait ne varsa geçmişte kaldı. Artık yeni şeyler söylemek lazım diyor. Çünkü yeni şeyler, yeni fikirler geliştirmek lazım. Yenilikçi çözüm önerileri geliştirmek lazım. Dünya değişiyor, insanlık değişiyor. Bütün koşullar olağanüstü bir hızla büyük bir değişim geçiriyor. İşte bu değişimlerin olduğu bir çağda bizim e, geçmişteki sosyal modellerle ilerlememiz çok kolay değil. Bu geçmişteki sosyal modelleri de günümüz koşullarına göre yenilemek, geliştirmek zorundayız. Ayrıca bir başka husus var ki o da son derece önemli. E, sosyal problemlerimize, sosyal sorunlarımıza e, çözüm üretmeliyiz.
İşte şiddet konusunda nasıl bir çözüm üretebiliriz? Çocukların eğitimi, gençlerin eğitimi konusunda nasıl çözümler üretebiliriz? Geçmişteki çözümlerden farklı ve yeni, çok daha gelişmiş, çok daha özgün, günümüze hitap eden çözüm önerileri, çözüm modelleri ortaya koymalıyız. Biz yenilikçi yaklaşımlar geliştirirsek, dünyada ilk olan fikirleri, yenilikçi yaklaşımları, yenilikçi sosyal modelleri biz üretirsek, dünyada birinci oluruz, başkaları bizi takip eder. Ee, ayrıca e, bizim kendi medeniyetimizin değerlerinden yola çıkarak e, sorunlarımızı ve dünyanın sorunlarını çözecek yenilikçi yaklaşımlar geliştirmemiz gerekiyor. Çok güçlü bir medeniyete sahibiz. Ee, uzunca bir süre dünyayı yönetmiş, dünyaya nizam vermiş, e, dünyanın sorunlarını çözmüş, e, barışı sağlamış bir medeniyetin mirasçılarıyız. Dolayısıyla bizler kendi medeniyetimizin değerlerinden, atalarımızın bize bıraktığı kültürel ve tarihi miraslardan da yararlanarak dünyanın ve ülkemizin sorunlarına çok güzel yenilikçi çözümler sunabiliriz. İşte burada lisansüstü öğrencilerimizin kazanmak istediği, kazanmalarını istediğimiz en önemli değerler bunlar. Yenilikçi yaklaşım geliştirmek, başkasını takip etmeden en yeni, en güncel, dünyanın geldiği aşamanın daha da ilerisinde yenilikçi yaklaşımlar, sorun öne çözücü yaklaşımlar geliştirmelerini sağlamak. Böylelikle dünyada, bilimde en iyi ülke konumuna gelmeyi hedefliyoruz.
Burada aynı zamanda öğrencilerimize o zaman e, kendi alanlarındaki trendleri, en son gelişmeleri de bilmek düşüyor. Eğer ki bunları bilirlerse bunların daha üstüne çıkma imkanları olur. E, dolayısıyla kendilerini de güncel tutmaları gerektiğini söylüyoruz, değil mi? Yanlış anlamıyorsam.
Elbette dünyayı bilmeden daha ötesine geçmek mümkün olmayacaktır. O yüzden dünyada şu an bilimin geldiği son noktayı, en ileri gelişmeleri de bilmek, öğrenmek zorundayız. Dünyanın şu an bilimde geldiği seviyeyi sıfır noktası olarak kabul ederek bundan daha öteye, daha ileriye akademik çalışmalar, bilimsel üretimler yapmamız gerekiyor. Yani hiçbir e, farklı, hiçbir yaklaşımı ya da bilimde söylenen hiçbir noktayı artık bu ulaşılmış son zirvedir, bundan daha ötesi yoktur diye düşünmememiz gerekiyor. Bundan daha iyisi nasıl olabilir? Daha gelişmişi nasıl olabilir? Daha yenilikçi, daha faydalı, daha e, insanımıza katkılar sunan yaklaşımlar neler olabilir diye üzerinde çalışmamız gerekiyor. Burada da işte dünyanın bilimde geldiği seviyeyi bilmemiz, takip etmemiz de e, önemli değerlerden bir tanesi. Sosyal bilimci arkadaşlarımız içinde yaşadıkları toplumla e, ilerleme kaydedecekler.
Yani toplumu bilmeden, toplumda toplumdan bağımsız bir bilim üretmek sağlıklı sonuçlar doğurmayacaktır. Bunu Üstad Necip Fazıl Kısakürek çok güzel ifade etmiş. Gökyüzünden habersiz uçurtma uçurmak diye bahsetmiş bundan. Yani biz sosyal bilimciysek toplumun ne durumda olduğunu, hangi sorunlarla uğraştığını, hangi yenilikçi yaklaşımlara ihtiyaç duyduğunu, hangi yaklaşımların onların istediği sonuçları doğurmadığını e, bilmemiz gerekiyor. Toplumun sorunlarını toplumun içinde onların sorunlarını araştırarak, sorunları tespit ederek ve toplumun toplumumuzun değerlerine uygun çözümler, yaklaşımlar geliştirerek çözmemiz gerekiyor. Bu, bu şekilde davranırsak toplumumuza çok büyük katkı sunmuş oluruz. Yine sanayi için de hakikaten söyledikleriniz son derece önemli. E, mühendislik sahasında, fen bilimleri sahasında çalışma, araştırma yapan her bir arkadaşımız sanayide hangi sorunlar yaşanıyor? Ülkemiz sanayide hangi ihtiyaçları duyuyor? Hangi konuda bilimsel gelişmeye ihtiyacımız var? Bunu kendi ülkemizin, kendi sanayimizin ihtiyaçlarına göre belirlememiz ve bunlara çözüm üretmemiz gerekiyor. Bu ihtiyaçları karşılamamız gerekiyor. Yani diyelim ki başka bir ülkenin bir ihtiyacı var ama Türkiye'mizde bu ihtiyaç söz konusu değil. O zaman bizim yapmış olduğumuz çalışma başka bir ülkeye fayda sağlıyor ama ülkemizin sanayisinin gelişmesine katkı sağlamıyor. O yüzden öncelikle, tabii diğerlerini de yapabiliriz ama öncelikle sanayimize giderek, sanayi kuruluşlarımızı ziyaret ederek neye ihtiyaçları var, hangi sorunları var, bunları tespit edip bunları makale, bildiri, tez, yüksek lisans ya da doktora tezi gibi çalışmalarımızda konu edinirsek ülkemizin gelişimine ve kendi bilimsel gelişmemize çok büyük katkılar sunmuş oluruz. Teknofest de gençliğimizin Türkiye'nin ihtiyaçları konusunda önemli mühendislik projeleri ürettiği büyük bir platform oluşturdu ve ülkemize çok, çok önemli katkılar sunuyor. Ee, bu katkıların giderek artacağına inanıyorum. Gençlerimiz lütfen yarışmalara katılsınlar. Bu yarışmalar ülkemiz için çok kıymetli. İşte Sosyal Fest gibi, Sağlık Fest gibi, Teknofest gibi ya da başka TÜBİTAK projeleri gibi mutlaka buralara katılsınlar. Bir konuda bir çözüm üretmeye, bir proje geliştirmeye odaklansınlar. Bu onların gelişimine olağanüstü katkılar sağlayacaktır. Ee, o yüzden e, lisansüstü e, eğitim alan e, gençlerimizin, öğrencilerimizin bu konuda istekli olmalarını, vazgeçmemelerini, derece almak için uğraşmalarını, alamadıkları zaman bir daha bir daha başvurmaya gayret etmelerini ve işi öğrendikten sonra aslında işin çok daha kolay olacağını bilmelerini istiyoruz.
Çünkü bir defa bir derece almış, bir defa bir proje yapmış, TÜBİTAK'ta başarılı olmuş bir öğrencimiz, gencimiz artık o sistematiği, o mantığı, matematiği tamamen öğreniyor ve ondan sonra artık seri üretime geçiyor. Onun için çok kolaylaşıyor. Dolayısıyla e, bu işi gayret ederek, emek vererek, kararlı bir şekilde takip etmek muhakkak barış, başarıya ulaştıracaktır diye düşünüyorum.
Saygıdeğer hocam, çok teşekkür ediyorum. Ee, Değerli öğrenci arkadaşlar, değerli izleyicilerimiz, bugün Karabük Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Kırışık Hocam bizlerleydi. Hocam, vakit ayırdığınız, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun hocam.
E, ben hem bu programın organizasyonunda hem de e, bu faaliyetin gerçekleşmesinde katkısı olan başta siz olmak üzere bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Lisansüstü öğrencilerime de e, çalışmalarında üstün muvaffakiyetler diliyorum.